Of, çok yakın. Oha. Ay, tavuğun başı çok kötü. Abo, çiğ yumurta yiyeceğim ya. Ayarlanıyormuş buradan da. Çok güzel. İnsanlar sürüyor, sen de oturuyorsun böyle şehir turu attırıyor. Şans eseri bu kafeye denk geldim. The Note Cafe diye geçiyor ve her yeri notlarla kaplı. <laughs> Herkes bir şeyler yapıştırmış. Bir şeyler yazmış böyle güzel güzel. Çok tatlı bir yer. Fiyatlara bakalım. Kahvaltı için şöyle şeyler tüketebilirsiniz. Kahveler bu şekilde. Bence gayet uygun ya.
You need to order here first.
Kruvasan 30 bin. Yani 50 lira falan.
Yes.
Bence gayet uygun. Böyle şeyler var, bisikletler. İnsanlar sürüyor, sen de oturuyorsun böyle şehir turu attırıyor. O listesi bile var ya.
Round.
Haritada böyle buraları gezdiriyor bir saat falan.
Aha. Kanada.
How much?
250, yeah.
250 one person.
Two person.
Süper.
Ha, 250. No cheap for us. Pahalı ya abi. Ne yapalım?
Okay.
Çok pahalı. Maalesef binemeyeceğim.
Thank you.
Pahalı. Thank you. Şuranın güzelliği. Vay be. Harika duruyor gerçekten. Abi bu Vietnam parası bana çok pahalı geliyor ya. Thank you. Oh, big. <laughs>
Aç.
100.
Oo.
Very cheap.
How much?
İçeri.
Okay, madam.
It's how much?
150.
150'ymiş.
Beautiful Vietnam.
Aa, güzel Vietnam yazıyormuş bunun üstünde. Ha, ayarlayabiliyoruz.
Yeah.
Ayarlanıyormuş buradan da. Çok güzel.
Beautiful.
It's expensive for us.
Good morning, you happy.
Ay.
Good morning, you happy.
Thank you. Şurada da köprü var.
Teyzelerim burada fotoğraf çekiliyor. Güzel ve kaos olan bir şehir. Ve sürekli insanlar bir şeyler satmaya çalışıyor. Ben gerçekten bu durumu hiç sevmiyorum ya. Abi istesem alırım, niye zorluyorsun ki? Büyük bir zorlama var yani, öyle böyle değil. Elle yapıyor, ne güzel. <laughs> Çok tatlı. Burası da askerler. Burası da Çin Tapınağı. Çin Tapınağı'nın girişi. Bayağı kalabalık şu an burası. Dedelerimle çek beni. Soldier? <laughs> Yeah, I am small.
Việt Nam.
Yeah.
Tây.
<laughs> Vietnamlar gibiyim. <laughs> You are soldier? No? No. <laughs> Aa, asker, asker.
Boom boom boom.
Oh, nice. Nice to meet you. Thank you. Sandviçle kahvaltımı yaptım. Yapıyorum. Tavuk sandviç söyledim. 40 bin yapıyor. 40 bin de neredeyse 65-70 lira falan. İyi. Şuraya geldim. Şöyle bir yer. Tam gölün karşısında tatlı bir yer. Böyle bir yere geldik şimdi arkadaşlar. Yumurtalı kahve var. Onu denemek istiyorum. Bayağıdır merak ediyordum. Fiyatı 50K. 75'e falan denk geliyor. İsterseniz başka seçenekler de var. Şurada bir sürü kahve çeşidi var. Bunun içinde yapıyorlar büyük ihtimal. Burada denenebilir gibi geliyor. Ve bir sürü çeşit. Bayılıyorum farklı çeşit kahvelere ya. Hi. One egg coffee.
Yeah, okay.
Can I take video?
Yeah, okay.
Yani şimdi yapılışını çekeceğim. Bir yumurtayı böyle çiğ olarak. Ama çiğ yumurta yiyeceğim ya. Hiç denemedim çiğ yumurta yemeyi. Sarısını içine koyuyor. Birazdan çırpacak büyük ihtimal. Bayağı da temiz. <laughs> Şeker. Bir damla sihir mi o ne?
Bir şeyler ekledi. Şu an bilmiyorum ne eklediğini. Çöplüğün içinden çırpıcı arıyor. Makineyle çırpıyormuş. Şimdi makineyi hazırladı. Çırpma işlemi. Abi çiğ yumurta nasıl olabilir ki ya?
Just like
Cream. Nice. Oh. Gerçekten güzel duruyor bu şekilde. Ama işte o çiğ yumurtanın oluşunu bildiğiniz için biraz garip geliyor ya. Şimdi yoğunlaştırılmış sütle bir şeyler yapacak. Bu yoğunlaştırılmış süt de çok şekerli oluyor ya. Bir de şeker koydu. Bayağı bir şekerli bence bu. Demlenmiş kahve. Güzel koktu ya bayağı. İlginç. Siz çiğ yumurta dener miydiniz? Ben deneyeceğim. Bu aslında Fransızlara da özgü bir kahve çeşidi. Onlardan geliyor büyük ihtimal. Şimdi onu üstüne ekleyecek sanırım. Krema şeklinde oluyor. Üstüne süs olarak konuluyor. Yapılışı falan çok zevkli aslında. Ve kolay. Evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Üstüne de tarçın ya da kakao serpiştiriyor. Yes. Thank you. It's look amazing. Yumurtalı kahvemi deneyeceğim. Harika görünüyor. Çiğ yumurtayla yapıldı gördüğünüz gibi. Biraz ilginç bir deneyim olacak benim için ama bakalım. Tadına bakacağım şimdi. İnanılmaz derecede çok güzel. <laughs> Bıyıklarımla birlikte. Bayıldım. Vallahi ben bunu her gün içerim. Tarifini size verdim, evde deneyebilirsiniz. Bu kafenin adına bayıldım ya. Anan Cafe. Senin anan kafe. <laughs> Şöyle sandviç, pide, kıymalı pide tarzı bir şey gördüm. 5K diyor. Allah Allah, bu ne?
This one?
Bánh mì nậu.
They don't sell right now.
No.
She don't sell it right now.
Ah, no.
Không bán.
But
Không phải bánh nó bé nó không ăn được.
Không ăn được.
Bánh bé tí mà nó không mua đâu, bọn nó chỉ mua một cái.
Mua nhiều cái. À.
Nó chỉ nó ra số 64 bông.
64 hàng mẫu.
Ừ, bánh mì dầu.
64 of the same street.
Ha ha.
Yeah, they were
But what is this? What is the inside?
pate inside. Pate, pate.
Pate.
You know pate?
No.
Made from liver.
Liver.
Liver, from animal liver.
Ah, okay, okay.
It's good. Yeah. And have pate and chili.
Chili.
Yeah.
Oh, nice.
Chili sauce inside.
Thank you.
And you could eat.
And liver, but sheep or chicken?
Thường là gan là bằng gì nhỉ?
Gan với lợn, gan lợn đúng rồi.
Gan lợn à? Gan lợn à? Pork.
Pork liver.
Pork liver.
Ah, okay.
Sometimes chicken. Yeah.
It depends.
Sometimes. Depends.
Ah.
Yeah. Different, a little bit different flavors too.
Thank you so much.
Yeah.
Ne güzel bir tezgah yapmış ya ablam.
Buradan mı gidiyoruz, buradan mı? Dur bakalım.
Yeni yıla hazırlık. Evet, şu an şu meşhur tren istasyonunun olduğu yere geldim. Vay, müthiş bir yer. Acaba ne zaman geçiyor ya? <laughs> Horozun büyüklüğüne bakın. Yumurta. Yumurtayla ne yapıyorsun abla? Ondan mı çıktı acaba? Kümesi varmış. <laughs> Ya çok güzel bir sokak. Resmen oturacak boş bir yer yok. Her yeri, her köşeyi kapmışlar. Şuralara oturmak bile parayla. Bayağı da kalabalık. Şu an en az hali bu şekilde yani. Hafta içi akşam saatlerinde tren geçiyormuş. O yüzden şu an hiçbir şey yok. Hafta sonu da sabah saatleri var. Akşam saatlerinde de var. Hafta sonu çok daha iyi ama kaçırdım maalesef. Genel olarak güzel bir sokak ama ya. Beğendim.
Ne diyorsun sen kardeş?
Konuşan kuş. <laughs> Geçerken bir şeyler söyledi.
Konuş.
<laughs> Ne?
Yok be.
Ne? Ne dedim, bir daha söyle. Hadi söyle bir şeyler. Şu an korktum. Çok tatlı.
Tabii ki burası her yerde paylaşılarak çok ünlü olmuş bir yer ve aşırı kalabalık. Yani her yeri böyle bitiriyoruz maalesef. Tabii Vietnamlılar için iyi. Onlara da böylelikle bir iş ağı oluyor. İş gücü oluyor onlar için güzel. Ama bizim için çok kötü çünkü her şeyin fiyatı çok fazla artıyor. Yani üzücü gerçekten. Şurada bir fotoğraf çekileyim deseniz <laughs> çekilemiyorsunuz çünkü etraf görünmüyor kalabalıktan. Tren geldiğinde çok dar bir sokak olduğu için bir yerde oturmak zorunda kalıyorsun. Bu sefer de bir şey içmeden oturamıyorsun, izin vermiyorlar. Yani her an ölebilirsin bile trenin altında eğer bir şey almazsan. <laughs> Buralar bayağı ışıklı ve güzel, burayı sevdim. 7 o'clock train.
At 9.
What time?
Now.
Not now.
No, nearly, nearly, not now. Yeah. Chain only.
À.
We can.
Stay here. This side only.
Mày mày trông như khách đi, không ai trông hết ở nhà.
Why you stay? I am local also. <laughs> Sabırsızlıkla bekliyorum şu an. Abi kendi insanları girebiliyormuş, biz giremiyoruz. Çünkü para vermemiz lazım
À, nó có bạn nó ngồi ở kia rồi.
kafelere.
Lên đây mời nó mới dễ. Chậm. Hả?
Why we not come there? Because of money.
Chuyến này đi từ hướng nào anh nhỉ?
Nefret ediyorum bu işten ya. Sinir oldum ya. Kendi insanları girebiliyor. Biz illaki bir yere oturmak zorundayız. Geliyor. Geliyor. Heyecanlıyım. Of, çok yakın. Oha. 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 Burada. İyi ki burada duruyorum şu an.
Di ba discontinue na yun?
Đâu gần đến nơi rồi bà thì chui vào.
Ve işte bu kadardı. Şimdi girebiliyoruz. Açıldıktan sonra kafi kafi diyor bir de ya. İnsanlar gelir mi ya?
Cháu không cái này đúng không?
Valla insanlara sinirim bozuldu ha. Tavuk, aynen tavuk ayağını falan çorba olarak yapıp satıyorlar. Biz de aa, başı da var.
Vẫn vẫn sang nhà cũ đấy gì? Có bánh mì không?
Ay tavuğun başı çok kötü. Bildiğin başını yiyorlar ya. İnanılmaz.
Trường ơi! Trường!
Abi her şeyi yemeyin ya.
Xem không mất hẳn.
Ha, no price.
Có chữ của tiếng Tây không? Đây.
90 ya. Oo.
Ah, it's good.
Okay.
Đi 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 đi.
Abi tavuk başına tavuk ayağını satıyorlar 90 bine. İyi iş valla. Bayağı da tüketen yiyen var ha. <laughs> Ulan ne kadar garip ya. Bu Asyalılar her şeyi mi yer abi? Çıldıracağım ya. Pazar gibi bir yere denk geldim. Burası full meyve, sebze ve balık satıyor. Balığı da kesmişler böyle. Kanlı kanlı.
Mình trồng
Bunlar yaşıyor daha.
mình mới là trồng đầy.
İşkence ya.
Chị ơi, lấy khúc to đây này được không nào? Yên nhảy cái này của mình trồng.
Eldivene bak.
Tầm đấy là ngon. Cái này ngọt lắm, cái này to.
Ne kadar büyük ya bu. Bu balığın adını bilen varsa yazsın lütfen. Merak ettim. Oo. Onu da tartıyor, ona göre kilo veriyor. Şimdi ben sorsam fiyatını iki katı söyler. Temizliyor dışında. Abo canlı canlı kesecek şimdi. Abo vurarak öldürüyor ya. Yazık ya. Kafasına vura vura öldürüyor ya balığı. Ana diğeri de kocaman. <laughs> Hareket ediyor. Yazık ya. Böyle mi satıyor direkt? Abo.
Direkt şak diye öldürecek. Ana öldü. Yazık ya. Böylelikle işkenceyi de izlemiş olduk. Diğeri de zaten öldü vura vura. Yaşamıyor artık. Burası gerçekten çok ilginç ya. 1 kilo için 1 kilo 200 gram 60'a satıyormuş.
90-95 TL.
60'a satıyormuş. 90-95 liraya falan denk geliyor Türk parasıyla. İyi bence, uygun. Bayağı büyük ya. Nasıl alışmış yapmaya. Burada genelde kadınlar çalışıyor ya hep. Bizde bu işi çok fazla yapan yok herhalde, balık işini.